Siz kimsiniz?
Biz ışığımızı Metehan'la yakanız, Alparslan'la, Selahattin Eyyubi'yle yakanız, Osman Bey'le yakanız. Fatih çağ açarken elindeki meşalede biz vardık. Işığımız sönmeye yüz tuttuğunda köhneleşen devletin kendisini yenilemesi için devreye girdik. 93 Harbi'nden sonra dost düşman herkes anladı ki Osmanlı son günlerini yaşamakta. Bizim öncelikli çabamız Anadolu'yu, yani dünyanın kalbini korumak ve kendi sırrımızı saklamak için zaman kazanmaktı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı yapısıyla yola devam etmek imkansızlaşınca bizler Mustafa Kemal'i görevlendirdik. Onu Anadolu'ya yolladık ve direnişi başlattık. Anadolu kurtarıldı. Ama onun mührü olan İstanbul'u da düşmana bırakmamak için Musul ve Kerkük'ten vazgeçmiş göründük. Bu milletin hiç değilse bir süre nefes almasını sağlamak için hakkaniyet içermeyen, ötekiler yaratan sistemlere karşı durmadık. Onlara bizden size zarar gelmez, biz sizin gibi olmak istiyoruz mesajını verdik. Fatih Sultan Mehmet'i zehirleyenler Mustafa Kemal'in ölümünü hızlandırdılar. Onun ölümünden sonra patlak veren İkinci Dünya Savaşı ve akabinde gelişen komünizm tehlikesi topraklarımızı bir kez daha tehdit etti. Bize iki seçenek sunuldu. Ya komünist olacaksınız ya da gladyocu. Biz ikisini de reddettik. Bunun bedelini de binlerce gencimizi ve yıllarımızı kaybederek ödedik. Ve ödemeye devam ediyoruz. Topraklarımızda türlü oyunlar oynanırken biz Ali Candanlar yetiştirecek bir iklimi sağlamaya çalıştık. Kıbrıs bizim için dönüm noktası oldu. Sonra Azerbaycan. Daha sonra Bosna, Çeçenistan, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne, Kızıldeniz'den Sibirya'ya o kudretli günlerimize dönecek ruhu yetiştirmeye çalıştık.
Peki bütün bunlar olurken katledilen onlarca değerli insan, yapılan darbeler, yaşanan krizler ve 24 yıldır bitmeyen terör. O zaman neredeydiniz? Ne yapıyordunuz?
Bizler Tanrı değiliz. Gücümüzü ve dünya şartlarını iyi biliyor ve ona göre hareket ediyoruz. 93 Harbi'ni veya Birinci Dünya Savaşı'nı kazanmak bizim elimizde değildi. Ama hiç değilse devlete 40 yıl huzur içinde nefes aldıran bizdik. Yıldırım Beyazıt'la Timur Leng'in savaşı hazindir. Belki biz Yıldırım'ı Timur'dan koruyamadık. Ama ondan sonra gelen kaos içindeki 11 yılda, başsız, padişahsız 11 yılda bir dünya imparatorluğunun temellerini attık.
Peki yüzlerce, binlerce yılda bu kurduğunuz sistem nasıl deşifre olmadı?
Sana ilk öğretildiği gibi iki kişinin bildiği sır değildir. Biz hep tek kişi olduk ve sırrımızı unutmadık. Bu sır açığa çıkmaya yüz tuttuğunda hep bir plan kurduk, oyun oynadık. Bugüne kadar başarılı olduk. Dünyanın bütün istihbarat servisleri en azından bir asırdır bizim varlığımızı biliyor. Ama henüz sırrımızı çözmeye yaklaşabilmiş değiller. Bizim tüm istihbaratların içinde adamlarımız var. Ancak içimize sızan olmadı.
Sırrınız ne?
Ben senin naibinim. Senin buraya gelmene kefil olanım. Sırrı sana sahibi anlatacaktır. Lütfen beni takip edin.
Efendim Cengiz geldi.
Beni emretmişsiniz efendim.
Cengiz'im, bu füzelerin ateşleme mekanizmalarını bizde yapan mühendis var mı?
Bilmiyorum efendim. Araştırayım.
Araştırma Cengiz. Bul. Her kimse onu yapan bana dosyasını getir. Çıkabilirsin.
Hoş geldin Polat Alemdar.
Hoş bulduk. Yüzünüzü görebilir miyim?
Senden bir cevap almadan hayır.
Nedir sorunuz?
Ölümsüzler Meclisi'ne seçildin. Bu mecliste hiç kimsenin ismi yoktur. Bu mecliste kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Bu meclise girenin kendi yoktur. Geleceği yoktur. Eşi ve çocukları yoktur. Bu meclis, bu milletin varlığının bizatihi kendidir. Bizler bu milletin bekası için hizmet ederken, mücadele ederken bizimle misin? Bizim sırrımızı taşıyabilir misin?
Sır nedir?
Kırmızı kitabı duydun mu?
İki türlüsünü duydum. Birincisi gazetelere yansıyan kırmızı kitap. İkincisi İskender Büyük isimli şahsın peşinde koştuğu kırmızı kitap.
Birincisi konuşulanların yazıldığı kitaptır. İkincisi konuşulmayanların yazıldığı kitaptır.
Ne var kırmızı kitapta?
Ülkenin doğal sınırları, Avrasya hedefleri, ülkenin tehdit algılamaları, ülkedeki saklı atom bombalarının yerleri, olası savaş için hazırlanmış gizli cephaneliklerin yerleri, gizli petrol, uranyum, toryum rezervleri, Yabancı istihbarat servisleri içinde çalışan teşkilat mensuplarının bilgileri. Bunlar sana burada söyleyeceklerim. Tamamını okumak için teklifimizi kabul etmen lazım.
Nedir teklifiniz?
Bizim hedeflerimizi gerçekleştirecek güç olman. Biz bu dünyaya barış ve adaleti geçmişte getirdik. Gelecek de bu adalet ve barışa muhtaçtır. Sadece bizim topraklarımızda değil, dünyanın her yerinde insanlar onları eşitlikle yönetecek bir güç aramaktadır. O güç bizleriz ve sen o gücün tecellisisin.
Bunu nasıl başaracağım? Kiminle? Nasıl? Yanımda duran insanları çok seviyorum. Ama buraya kadar bile gelmemiz mucize. Buradan ileriye 3 adım daha gidecek gücümüz yokken dünyayı yönetmekten bahsediyorsunuz.
Biz yapmadığımız, yapamadığımız bir şeyden bahsetmiyoruz. Senden yapmadığın ve yapamadığın bir şey de istemiyoruz. Metehan'ın yanında kaç kişi vardı? Tuğrul Bey'in, Osman Bey'in, Mustafa Kemal'in.
İsmini saydıklarınız devlet kuranlar. Benim onlarla benzer ne yanım var?
Biz senden devlet kurmanı beklemiyoruz. Bizim güçlü bir devletimiz var. Bu devlete ve millete sahip çıkacak lidere ihtiyacımız var.
Niye ben?
Sınandın ve başardın. Seni biz yetiştirdik. Efe olarak doğdun, Ali olarak büyüdün, Polat olarak tarihe geçeceksin.
Bir önceki teklifinizde yüzümden, ailemden, sevdiğimden vazgeçtim. Şimdi?
Dün geçmişinden vazgeçtin, şimdi geleceğinden vazgeçeceksin. Eğer teklifimizi kabul edersen evlenmeyeceksin, çocuğun olmayacak.
Neden?
Hiçbir insani zaaf bu sırrı kaldıramaz. Düşünmen için yarın gece yarısına kadar vaktim var. Kabul ediyorsan Fatih Sultan Mehmet'in elindeki meşaleyi